Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Matematikten ikinci dönem birinci yazılı çalışmamıza başlıyoruz ve Kartal Başarı Merkezimizden Sinan hocamız var yanımızda. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Merhaba arkadaşlar.
Güzel sorular hazırladınız.
Güzel sorular hazırladık. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, senaryolarına göre hazırladığımız sorularla e, iyi bir şekilde sınavlara hazırlanacağız ve ne yapacağız hocam?
Hı hı.
yüz alacağız.
Güzel alacağız. Başlayalım, buyurun.
Evet. Şimdi klasik bir çarpanlara ayırma sorusu hocam. Burada dikkat etmemiz gereken bölme vermiş. Onu işlemin en sonunda alırız.
Hı.
Şimdi şu ifadeyi çarpanlara ayırdığımızda ne diyoruz burada? Çarpımları üç, toplamları eksi dört olacak şekilde iki tane sayı belirlememiz lazım. Bunlar eksi bir ile eksi üçtür. O halde diyoruz ki şu ifadeyi şöyle yazalım hocam.
Güzel.
X eksi bir, x eksi üç diye çarpanlarına ayıralım.
Yalnız ne güzel martı sesleri de geliyor şu an derinlerden. Siz duyamıyorsunuz belki ama biz deniz kenarında olmanın avantajını yaşıyoruz.
Aynen biz diyoruz. Çok çok güzel bir atmosferde soru çözüyoruz arkadaşlar.
<laughs>
X kare eksi bir iki kare farkıdır hocam. Bunu da x eksi bir arkadaşlar x artı bir diye çarpanlara ayıralım.
Hı hı.
Bu aradaki bölme işareti dursun. Onu en son ters çevirip çarparız arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımda burada da çarpımları altı, toplamları eksi beş olacak şekilde iki sayı lütfedeyim hocam sizden.
Hı hı. Eksi üç ve eksi iki.
O halde bunun çarpanlara ayırmış hali x eksi üç, x eksi iki
X parantezini alacağız bunda.
bölü x parantezine alalım. X eksi iki yazalım. Şimdi kendi aralarında hocam.
Hocam hoppacık hoppacıkları ben yapayım, en sevdiğim kısım.
Aynen onları.
Bunlar hoppacık hoppacık sadeleşti.
Evet.
Bunlar hoppacık hoppacık sadeleşti. Burada başka sadeleşen yok. Burada da yok.
Yok. Şimdi buradan devam edelim. Bu sefer ters çevirip çarpma yöntemine girelim.
Hı hı.
X eksi üç bölü x artı bir. Arkadaşlar bu ifade bölme olduğu için ters çevirip çarpacağız. Yani x bölü şu araya çarpmayı koyalım. X eksi üç. Hocam
Gene hoppacık hoppacık. Biri yukarıda biri aşağıda olduğu için bunlar sadeleşebilir. Yukarıda x kalır, aşağıda x artı bir.
aşağıda x, aş, e, yukarıda x, aşağıda x artı bir kalır ve sorumuzun cevabı bu şekilde karşımıza çıkar arkadaşlar.
Bir sonraki soru.
Güzel bir soru, simetrik kök sorusu. Burada arkadaşlar hemen köşeye bir hatırlatmamızı koyalım. Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır şeklinde verilen bir denklemin simetrik kökü varsa arkadaşlar burada b'nin sıfır, a ile c'nin çarpımında negatif olması gerekir. Yani a ile c ters işaretli, zıt işaretli olacak. O halde şuraya baktığımızda burada b arkadaşlar şurasıdır.
Hı hı.
Buranın sıfıra eşit olması gerekir. O halde hocam şöyle simetrik kökte şimdi grafikte gösterelim.
Neden sıfır simetrik iki kökü varsa?
Bakın arkadaşlar şöyle bir parabol çizelim.
Hı hı.
Bunun simetrik kökü varsa şurası eksi k'dır. Burası da artı k'dır ve şurası tepe noktasıdır. Yani bunun r'si hocam sıfır. R'nin sıfır olması demek aynen toplamları sıfır oluyor.
Biri diğerinin negatiflisi, pozitiflisi burada.
Kökler toplamı sıfır.
Hı hı.
R'si sıfır olduğu için eksi b bölü iki a sıfır.
Evet.
Eksi b bölü iki a'nın sıfır olması için b'nin sıfır olması gerekir gibi yorumlar yapabiliriz. sıfır. O halde k'nın değeri arkadaşlar dört veya k eksi dört. Şimdi hangisini alacağız? Burada da hemen geliyoruz. Şurada yazdığımız ifadeye bakıyoruz. Şimdi siz burada k yerine dört yazarsanız arkadaşlar denklem dört x kare artı otuz altı olur. Eşittir sıfır. Eksi dört yazarsam eksi dört x kare artı otuz altı eşittir sıfır olur. Ne demiştik? A ile C'nin çarpımı negatif olacak. O halde şunu siliyoruz. İfademiz budur arkadaşlar. Bizden istediğine denklemin köklerini.
Hı hı.
Şimdi K'yı bulduk. K neydi hocam? Eksi dört.
Eksi dört.
K'yı yazalım. Şimdi bu denklemi çözmem gerekiyor. Bunu bu tarafa atalım arkadaşlar. Eşittir öbür tarafına. otuz altı eşittir dört x kare.
Hı hı.
dokuz eşittir x kare. X eşittir.
Şurayı yazalım hocam. Artı kesilebiliyor.
Şuraya yazalım evet hocam. X eşittir üç. X eşittir eksi üç arkadaşlar. Bizden istediğine denklemin kökleri x bir ve x iki idi. O halde x bir ve x ikiyi de bulmuş olduk. Götürelim onları da yerine yazalım. Burası üç. Burası eksi üç. Çarptığımızda arkadaşlar bla bla otuz altı.
otuz altı.
Evet, yine bir soru arkadaşlar. Denklemin kökleri A ve B'dir diyor. Burada ne yapacağız? A denklemin kökü, denklemin kökü ne demek? İfadeyi sıfır yapan değer.
Denklemi sağlar. Hı hı.
O halde ben şurada A'yı ve B'yi şu denklemde yerine yazdığımda bu denklemi sağlayacak demektir. Yazalım. A kare eksi dört A eksi yedi eşittir sıfır. A bir saniye. A kare eksi dört A eşittir yedi. Bu burada kalsın.
Abo. Hı hı.
B de bu denklemi sağlıyor. Çünkü B de bu denklemin kökü. B kare eksi dört B eksi yedi eşittir sıfır. B kare eksi dört B de yediye eşit.
Abo. Hı hı.
Ki burada da bunları vermiş arkadaşlar. A kare eksi dört A neye eşitti? yediye. B kare eksi dört B neye eşitti?
yedi, altı, dokuz, elli dört.
yediye. yedi eksi bir altı. yedi artı iki dokuz. Çarpalım arkadaşlar. elli dört bu sorunun cevabı olur.
Harikuladenin fevki.
Yine bir klasik çarpanlar ayırma sorusu arkadaşlar. Yine Vural hocam çarpımları eksi iki toplamları artı iki artı bir olan bir sayı.
Artı iki ve eksi bir.
Evet arkadaşlar, şurası iki ile eksi birin çarpımıdır. O halde yukarıdaki ifadenin çarpanlara ayrılmış hali x artı iki x eksi birdir. Şimdi burada payda eşitlerseniz şu ifadede arkadaşlar şunun altında görünmeyen bir var.
Hı hı.
Ya da bununla bunu çarpıp topladığımızda şurası şöyle bölü yapalım.
Evet.
iki artı x bölü x.
Hı hı.
İkinci ifademiz de bir eksi x bölü x.
Doğru.
Güzel. Şimdi bunu ters çevirip çarpalım arkadaşlar. Şuraya yazıyorum. Daha geniş bir bölgemiz var burada. X artı iki, x eksi bir çarpı. Şimdi ee, çarpıp yazalım hocam.
X bölü iki artı x. Ha, çarpacaksınız onu. Tamam.
Bunun çarpımı çarparsanız iki artı x bir eksi x bölü x kare. O halde ters çevirip çarptığımızda iki artı x bir eksi x. Hocam buyurun.
Basit işlemleri bana <laughs> soruyormuş gibi geliyor.
En sevdiğiniz yerler.
iki artı x. Oo, iki artı x sadeleşti. X eksi bir var, bir eksi x var. Biri diğerinin eksi bir ile çarpılmış hali. O yüzden bunlar sadeleşti. Burada eksi bir olur. Bu arada şurada gizli bir tane bir olduğu için pay ve paydadaki ifadeyi sadeleştirebildiğimizi unutmayın. X kare ile eksi biri çarparsak eksi x kare işlemin sonucu olacaktır.
Evet. Bu da.
Bu arada burada yanlışlıkla iki yazılmış. dört aslında iki yazılmamış.
Evet.
Az önce fark ettim, fark etmedim. iki ile dört numaralı soruların yerleri karışmış arkadaşlar.
Yerleri karışmış.
Çünkü istediğimiz sorudan başlayabiliyoruz. Buyurun hocam.
<laughs> Evet arkadaşlar, bunu da bu şekilde göstermiş oluyoruz.
<laughs> Toparlayalım.
Bakın arkadaşlar, istediğiniz sorudan başlayabilirsiniz. Karmaşık sayı sorusu bir tanım vermiş. Bu tanıma göre aşağıdaki soruyu çözmemizi istiyor arkadaşlar. Okuyalım. İ kare eşittir eksi bir olmak üzere ki karmaşık sayının tanımından z eşittir a artı b'yi karmaşık sayısı veriyor. A dediğimiz burada karmaşık sayının reel kısmı, B dediğimiz sanal imajiner kısım diyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar, şöyle bir tanım vermiş. Z'nin altına ve üstüne çizgi çizdiğinde sana diyor ki Z sayısının reel kısmı ve sanal kısmının yerlerini değiştir. Daha sonra eşleniğini al diyor. Buna göre bu işlemlerin cevabı nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bakın şunu şöyle yapalım. İçteki e, çizgileri yapalım ilk önce.
Hı hı.
Şimdi ne yapacağım? En dıştaki çizgiyi tuttum. iki artı üç i'nin yerini değiştireceğim. üç artı iki i yapacağım. Sonra da bunun eşleniğini alacağım.
Eşleneğini alacağız.
üç eksi iki i olacak.
Bir daha yapalım.
Bunu bir daha yapalım ya da yanına yazıp öyle devam edelim hocam.
Tamam tamam. Hı hı.
Şöyle iki artı i. Ha, şimdi tek çizgi oldu. Direkt tanımı uyguladım. Bunların yerlerini değiştirelim arkadaşlar. Ne olacak?
iki eksi üç i. Şöyle.
Ee, eksi işaretiyle beraber hocam.
Aa, tuzağa bak. Abo, ben az daha gidiyordum arkadaşlar.
Eksi iki artı üç i elendiniz hocam.
Evet ya.
Bunların yerlerini değiştirelim. bir artı iki i. Şimdi arkadaşlar bunun eşleniğini alın diyor. Yani eksi iki eksi üç i artı bunun eşleniğini alırsanız bir eksi iki i. Şimdi toplam işlemi yapalım arkadaşlar. Eksi iki bir, eksi bir, eksi üç, eksi iki, eksi beş i bu işlemin cevabıdır. Güzel bir soru arkadaşlar. Evet, yine bir ikinci dereceden denklem sorumuz arkadaşlar. Diyor ki bize denkleminin kökleri x bir ve x iki'dir. x bir artı iki bölü x iki eşittir beş. Burada arkadaşlar kökler toplamından faydalanacağız. Kökler toplamını bir hatırlatalım kenarda hemen. x bir artı x iki neye eşit? Eksi b bölü a'ya eşit. Burada eksi b a dediğimizde ax kare artı bx artı c denklemindeki a ve b'dir. Şimdi arkadaşlar şuraya baktığımızda burada hemen şunun altında bir tane hocam şöyle gizli bir bir var. Payda eşitlersek burayı x iki ile çarpmamız gerekir.
Hı hı.
Bla bla. O halde şöyle bir şey olacak.
Çok şey düşünüyormuşum gibi.
x bir çarpı x iki artı iki bölü x iki neye eşit?
X bir iki. Evet. beş.
beşe. Şimdi x bir çarpı x iki dediğimiz C bölü A.
C bölü A'dan üç.
Onu da burada hatırlatalım. Biz toplamdan gittik. x bir çarpı x iki arkadaşlar O da C bölü A'ya eşit. Yani burası ne? üç. O halde üç artı iki beş bölü x iki neye eşit? beşe. x iki ne arkadaşlar?
bir.
bir. Demek ki sizin köklerimizden biri bir. O halde bu biri götürüp yukarıda denklemde yerine yazdığımızda sağlayacak arkadaşlar. Hemen şurada yazalım. X yerine bir yazalım. birin karesi bir eksi. X yerine bir yazdığımda çarptığımızda arkadaşlar şöyle bir şey olacak burası. Artı üç eşittir sıfır. dört bir ile üç topladım. Eksi dağıtalım. Eksi k eksi altı eşittir sıfırdan. K buradan arkadaşlar ne geliyor karşımıza?
Eksi iki.
Eksi iki. K değerini
Eksi R bölü A'yı kullanmadık. Bunda fazla bilgi biliyoruz. Havamız olsun diye yazdık herhalde.
biliyoruz biz bu işi hocam.
<laughs> Hocam yani bundan da o.
<laughs> Biz bu işi biliyoruz arkadaşlar. Denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Parantez alma sorusu arkadaşlar. Bakın ortak parantez alacağız. x birin karesi var, x bir var. x bir parantezini alalım. x iki var, x ikinin karesi var. x iki parantezini alalım. O halde x bir çarpı x iki parantezini aldığımızda bakın x ikiyi aldım. x birin bir tanesini aldım. Bir tane x bir kaldı. Artı x ikiden aldım bir tane. x bir aldım. Bir tane x iki kaldı. Burası da x iki eşittir on sekiz. Bir önceki videoda gösterdiğimiz kökler toplamı kökler çarpımından yukarıya bakarsanız arkadaşlar kökler toplamının altı olduğunu, kökler çarpımının da c bölü a'dan m artı bir olduğunu.
altı. Kökler. M artı.
Ha, şimdi altı çarpı m artı bir eşittir on sekiz. Demek ki hocam buranın üç olması, m'nin de iki olması gerekir arkadaşlar.
Harikuladenin peki.
Evet, taraf tarafa yok etme sorumuz arkadaşlar. Burada da yine köklerin toplamı çarpımlarıyla alakalı bir şey vermiş ki gördüğünüzde hemen baktık. Eksi x bir çarpı x iki, x bir çarpı x iki.
Burada şu formülü bilmek gerekiyor değil mi?
Hı hı, onu da hatırlatalım.
Kökleri bilinen ikinci derece <clears throat> denklemi kurmak için neydi? Böyleydi.
Hı hı.
Artı x bir çarpı x iki eşittir sıfır.
x iki sıfır.
Şimdi biz kökler toplamı ve kökler çarpımını burada yok etmeyle bulacağız.
Aynen.
Ha, bulun o zaman. <laughs> Ben bulamam.
Ben bulayım. Peki. Şimdi arkadaşlar baktığımızda eksi x bir çarpı x iki artı x bir çarpı x iki. Hocam şunları şöyle bir taraf tarafa toplayalım arkadaşlar. Cart cart. Gerçi bu işi seviyordunuz ama hocam ben yaptım.
Evet.
Bir dahakini siz yaparsınız.
Hoppacık hoppacık deseniz oluyor hocam.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Şimdi iki tane x bir artı x iki, bir tane daha x bir artı x iki topladığımızda arkadaşlar üç tane x bir artı x iki neye eşit? yedi ile beşi toplayalım. on ikiye. Demek ki x bir artı x iki dört eşit. Bu ifadenin kökler toplamı dört olacak. Hocam şuraya yazabiliriz onu. Burası dört. Peki.
Siz devam edin lütfen.
Götürelim. Denklemde yukarıdaki denklemlerden herhangi birinde mesela x bir artı x iki eksi x bir çarpı x iki eşittir yedi denkleminde şuraya dört yazarsanız arkadaşlar bunu bu tarafa attığımızda eksi x bir çarpı x iki eşittir üç. Demek ki x bir çarpı x ikinin de eksi üç olduğunu görürüz. O halde tuttum, tuttum hocam.
<laughs> Tuttum arkadaşlar.
Evet.
Şimdi demek ki arkadaşlar bu bulduğumuz ifadelerde yukarıda Vural hocamın yazdığı, söylediği, anlattığı, harika bir şekilde size öğrettiği yerde <laughs> yerine yazdığımızda denklemi yazmış oluruz arkadaşlar. Evet, yine bir ikinci dereceden denklem sorusu arkadaşlar. Burada da yine kökler toplamından ve kökler çarpımından faydalanacağız. Bir önceki videolarda gösterdiğimiz formülleri burada kullanacağız. Bakın şimdi arkadaşlar. Burada hocam dağılma özelliğini kullanalım.
Dağılma.
Şöyle dağıtalım, dağıtarak çarpalım. x bir ile x ikiyi çarptım. x bir çarpı x iki. x bir ile ikiyi çarptım. Artı iki tane x bir. Artı iki ile x ikiyi çarptım. iki tane x iki. Artı iki ile ikiyi çarptım. dört. Eşittir neye? yirmi bire. Şimdi arkadaşlar bakın. x bir çarpı x iki artı iki parantezinde x bir artı x iki. dördü öbür tarafa sallayalım arkadaşlar. on yedi. Şimdi x bir çarpı x iki, x bir artı x iki nereden bulacağız? Yukarıdaki denklemden. x bir artı x iki baktığımızda eksi b bölü a'dan x bir artı x ikinin altı olduğunu, x bir çarpı x ikinin de c bölü a'dan m'ye eşit olduğunu görüyoruz. Götürelim yerine yazalım arkadaşlar. Burası ne?
altı.
altı. Burası ne?
beş kalır oraya M.
M. O halde m artı on iki on yediye, demek ki m de buradan beşe eşit. Şimdi arkadaşlar götürelim m yerine beş yazalım ve köklerimizi bulalım. Yazalım. X kare eksi altı x artı beş eşittir sıfır. Hocam çarpım, evet.
Eksi beş ve eksi bir.
O halde x eksi bir, x eksi beş eşittir sıfır diye çarpanlarına ayrılır. X eşittir bir, x eşittir ya da x bir, x iki diyelim arkadaşlar.
beş.
beş köklerimiz. Bizden istediği bunların kareleri toplamı, yani sonuç yirmi altı.
Ve son sorumuz ama hala eksikleriniz varsa üzülmeyin.
Evet.
Hemen Kartal Başarı Merkezi'ne gidin. Sinan hocamızı bulun. Deyin ki hocam YouTube'da söylemiştiniz, bize yardımcı olacaktınız. Şuradan şu an sorularım var.
Anlamadığımız bir yer var.
Mutlaka kendisini bulun arkadaşlar.
Kesinlikle bekliyoruz arkadaşlar. X kare artı ax artı b eşittir sıfır denklemin köklerinden biri bir eksi üç i. Arkadaşlar kökler birbirinin eşleniğidir. Yani
Neden ama şu şeyi de söyleyeyim. Gerçel sayı varsa eğer bunlar A ve B, karmaşık sayı var değilse.
evet, şimdi şu şekilde verdiğinde, yani şimdi hocam demin iki ile dört çıktı kökler, hani eşlenik değil. Arkadaşlar karmaşık sayılar. Bakın köklerden biri bir eksi üç ise diğeri de bir artı üç i'dir. O halde ben buna x bir, buna x iki dersem arkadaşlar bana x bir artı x ikiyi söyleyebilir misiniz?
iki.
Evet, duyar gibiyim hocam arkadaşlardan da.
Yok ben söyleyeyim aslında, oradan geldi.
Sizden mi geldi o ses? Pardon.
<laughs>
<laughs> x bir çarpı x iki de bunları çarptığımızda arkadaşlar bakın bunu da bir kenara yazalım. bir eksi üç ile bir artı üç i'nin çarpımı iki kare farkından a kare eksi b kare vardı.
bir artı üç.
Yani a eksi b a artı b. Ha, demek ki burada karelerinin farkı var. birin karesi bir eksi üç i'nin karesi. üç i'nin karesi dokuz i kare. Hocam i kare eksi birdi. Eksi dokuz. Eksi de önünde var.
Artı on. Demek ki bu da artı on eşit. O halde arkadaşlar gelelim buraya. A'yı ve B'yi bulmamızı istiyor. A ne? Kökler toplamından. Kökler toplamının iki olması için A'nın ne olması lazım?
Eksi iki.
Eksi iki. Kökler çarpımı C bölü A on, yani B bölü bir on sa B'nin ne olması lazım? on. Toplayalım arkadaşlar. sekiz. Buyurun hocam, diyeceğiniz bir şey var.
Bu arada bunu neden eşleniği almak zorundayız? Çünkü dikkat etsenize şunlar gerçel sayı olduğuna göre hem toplandığında biri kökler toplamı, biri kökler çarpımından geliyor.
Evet.
bir eksi üç ile hem toplandığında <coughs> nefesim yeterse anlatacağım. Hem toplandığında hem de çarpıldığında reel sayı vermesi lazım. Bu ancak ve ancak böyle bir karmaşık sayının eşleneğidir sevgili arkadaşlar tabii ki.
Bir şey ekleyebilir miyim hocam bir saniye? Arkadaşlar.
O zaman sonra ben de bir şey eklerim.
Tamam, onu sırayla gidelim hocam.
<laughs>
Ee, x bir ve x ikiyi bulurken diskriminant yöntemiyle eksi b artı eksi kök delta bölü iki a'yı kullanıyorduk. Bakın burada bir artılısını bir eksilisini buluyorsunuz.
Hmm. Evet.
O halde demek ki buradan da bir sağlama yapabiliriz arkadaşlar.
Diyoruz ve burada tamamlıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hepinize başarılar diliyoruz.